Ergün Diler, virüse kurşun. Koronavirüs kraliyet ailelerine kadar sıçradı mı? Evet. Prens Charles korona oldu mu? Oldu. Dün Çinli hizmetlilerden bulaşmış açıklaması gelirse şaşırmam diye yazdım. Buna yakın bir adım atıldı. Prens Charles'ın yakın bir iş adamı dostundan virüsü kaptığı açıklandı. İş adamı da Çin'den yeni gelmiş. Bakın hiçbir şey yazılıp çizildiği gibi değil. Hiç kimse asıl savaşı detaylarıyla yazamıyor, konuşamıyor. Bilmediği için de olabilir, çekindiği için de. Bilemem. Başkan Trump seçildikten sonra Washington'daki yemin törenine, yani İncil'in üzerine yemin ettiği törendeki sözlerine iyi bakın. Savaşın bütün kodları orada var, açık ve net. Sadece unutarak yaşadığımız için anlamıyoruz, ıskalıyoruz. Trump buralara hiç yansımasa da sekiz on kez finansal sistemi yönetenleri hedef aldığını açıkladı. Ama kodlarla. Açık ve net değil. Bilenlerin anlayacağı şekilde. Olan da bu şimdi. Açalım, derine inelim. Kavgayı, savaşı, mücadeleyi anlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde askerlerin sokağa çıkması için ne gerekirdi? San Diego, New York, Texas, Washington, Miami, Tampa Bay ve Atlanta gibi birçok kentte askerler sokağa çıktı. Evet, koronavirüse karşı olası yağmalama olaylarının engellenmesi için askerlerin sokağa çıktığı açıklandı. Sunulan gerekçe bu. Gerçek şu ki Amerika yeni kapıyı açtı. Kimsenin elini sürmediği kapıyı. İşte bütün mesele bu kapı. Derin Amerika Trump'la birlikte bu kapıdan içeri girdi. Ne olacağını zamanla göreceğiz. İnanılmaz bir dehlizde yürüyen savaş bu. Savaşın bir tarafı büyük panik halinde. Ülkenin en büyük isimleri, en zengin isimleri Amerikan askerleri tarafından alınacağını düşünüyor. Zenginler Ligi'nde büyük bir kaos var. Amerika Başkanı Trump'ın yakın arkadaşı David Packer'ın bir dostuna söylediği, yeni Amerika birçok kişiyi üzecek, hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak sözünü bir yere not ettim. Siz de edin lütfen. David Packer'a göre koronavirüs sonrası birçok iş adamı tutuklanacak. Beyaz Saray'da güç olan hangi iş adamı varsa koronavirüs salgınından sonra olmayacak. Bu iş adamlarının Amerikan anayasasını çiğnediği, federal hükümete emir verdiği için tutuklanacağı belirtiliyor. Gelin biraz daha detay verelim. Mesela Larry Page ile Charles Koch ve kardeşi David Koch'un nerede olduğunu bilen yok. Bu bile dehlizi sarsan bir iddia. Sadece Larry Page, Charles Koch ve David Koch değil, birçok Amerikalı zenginin farklı bölgelere gittiği ama bunu kimsenin bilmediği iddia ediliyor.
Bilen biliyor da bilinmediği sanılıyor. Hiçbiri koronavirüsten korunmak için kaçmıyor, gizlenmiyor. Her büyük zenginin C I A'de önemli bağlantıları vardır. Her büyük iş adamı ilgili istihbarat kurumundan koruma alır. Devlet o iş adamlarıyla ilgili bir karar aldığında karşı atak yapabilmeleri için ödenir bu büyük paralar. Boşuna değil yani. Hatta Charles Koch'un ülkeyi terk ettiği sanılıyor. Parasının önemli bir bölümünü teknoloji şirketlerine yatıran Charles Koch'un gizemli bir şekilde ortadan kayboluşu çok önemsenmeli. Çünkü Koch kardeşler Beyaz Saray'da hep etkin güç olmayı başardı. Bu ailenin gücüyle de bağlantılıydı elbette. Şimdi bu ailenin en önemli ismi Charles Koch'un gizli bir yere gitmesi sıradan bir gelişme değil. Çok parası olan her zengin Amerikalı Charles Koch'un bu adımını konuşuyor. Oradaki gündem bu. Oradaki savaş bitmeden kimse rahat edemeyecek çünkü. Doların ana vatanındaki savaştan söz ediyorum. Orada savaşan taraflardan biri pes edinceye kadar sürecek bu dalga ya da koronavirüs. Gerçekten de Amerikan askerleri sokağa neden indi? Bu durumun arkasından hiç beklenmeyen bir adım atılacak mı? Amerikalı zenginlerde hiç alışık olmadığımız bir panik var. Bu panik para kaybetme korkusu değil. Hayatlarının, yaşam standartlarının ellerinden alınma korkusu. David Pecker, Trump'ın arkadaşıdır. Benim günlerdir altını çizdiğim Ulusal Amerika ile aileler savaşıyor tezime destek verdiği için önemsediğim sanılmasın. Kendisi önemli biri olduğu için yazıyorum, paylaşıyorum. Asla ve kat'a sıradan biri değil. Trump'ın bu akıl almaz döngünün içinde yer alması ve yeni Amerika'nın ilk lideri olması ihtimali yüksek. Hiç az değil. Ancak anketlerde Joe Biden'ın yükseldiği de bir gerçek. İşte o nedenle eğer iş adamları Amerikan askerleri tarafından alınırsa iki bin yirmi başkanlık seçimi de yapılmayacak. Koronavirüsün Çin icadı olduğunu kim söyledi? Trump ve Cumhuriyetçiler. İş adamlarının Çin'le bağlantısını ortaya koyduklarında Çin'e dost olan ailelere dost olan Joe Biden'ın yolunu açarlar mı? Hiç sanmıyorum. Denge bu. Olaylara böyle bakın. Çünkü olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Koronavirüs etkisi her geçen gün artıyor. Amerika'da bunu örnek gösterip iş adamlarına operasyon yapar mı? Elbette kolay değil ama ihtimal çok güçlü. Amerikan askerlerinin yağmalama olaylarının önüne geçmek için sokağa çıkmayacağını herkes biliyor. Her eve doları elden teslim edersen kim niye yağmalasın? Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz bin Amerika askeri sokaklarda. Şaka gibi ama gerçek bu. üç yüz bin Amerikan askeri sokakta koronavirüs mü kovalayacak?
C I A direktörü Gina Haspel'ın tüm yardımcılarıyla sürekli toplantılar yapması da sıradan bir durum değil. C I A'nin de içinde olacağı bu yeni durum biraz karmaşık. Belki de C I A iş adamlarına operasyon yapacak. Belki de C I A iş adamlarının yerini özel birim askerlerine söyleyecek. Her şey olabilir. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs dünyayı değiştiriyor. Etkisinin sadece Amerika sınırlarında olmayacağı da ortada. Dolar ve ekonomik sistem savaşı bu. Kimse dışında kalamaz. Önceki gün Fed'in Trump'a rağmen borsadaki şirketlere yardım etmesi bardağı taşıran son damla gibi. Bakalım neler olacak. Trump başarırsa her şey yeniden yazılacak. Başaramazsa bedelini ödeyecek. iki bin yirmiye girdiğimizden bu yana herkes risk altında diye onlarca kez yazdım. Herkes risk altında. Trump da, karşıdaki aileler de, krallar da, prensler de, başkaları da. Savaş büyük. Ergün Diler, Takvim. Markar Eseyan. Allah ıslah etsin. Bence düzenli olarak Sözcü, Cumhuriyet, Bir Gün gibi basılı şeyleri okuyan insanların hayat sevinçlerinin olması mümkün değildir. Bu zavallı insanların ruhsal dengelerini korumaları mümkün de değildir. Gerçi belki de Sözcü gibi basılı şeylere haksızlık etmekteyiz. Belki de bu şeyleri okuyucu kitlesi talebiyle yaratmaktadır. Arz talep dengesi ne yönde işliyor işte o iyi bir araştırma konusu olabilir. Dün Sözcü basılı şeyinde Yılmaz Özdil bir yazı yazmış. Kendisini okumam. Bana hep aynı yazıyı farklı esprilerle yazıyormuş gibi gelir. Fikirlerini paylaşmadığım ama beslendiğim, ilginç bulduğum bir yazar olamamıştır gözümde. Esasen Özdil gibilere kalem erbabı değil, kalem meddahı ve benzeri demek daha doğru olur. Bu yazı ortak bir gruptan atıldı ve malum zaman bolluğundan okumuş bulundum. Özdil altmış beş yaş yazısında özetle ne kadar iki yüzlü aşağılık bir millet olduğumuzu işlemiş. İnsanın okuyunca önce bir aydın eleştirisi yazası geliyor. Bu batı kompleksine kapılmış sözde aydınların nasıl kendi kültür ve milletini hakir gördüklerini, bunun nasıl bir sürecin ürünü ruh olduğunu anlatmaya girişmek istiyorsunuz. Öte yandan irkiliyorsunuz da. Bir millete bir kitle gazetesinde iki yüzlü akraba katili diye hakaret etmek kolay değildir. Ne de olsa Atatürk'ü hediyesi iki bin beş yüz liraya pazarlayacağınız kitleye daha özenli davranmak gerekir. Ama öyle değil işte. O onları değil bizi kastediyor zaten ve okuyucusu da bunu pekala bilmektedir ve üzerine alınmayacaktır. Yani akrabasını öldüren, miras için didişen, büyüklerine hürmetinde iki yüzlü olan A K P sosyolojisidir. Nişantaşılı'yı, Karşıyakalı'yı kastedecek değildir ya Özdil, veli nimetlerini.
Kendisinin ve okuyucu kitlesinin A K P sosyolojisi için görüşü budur. Öyle görmek, inanmak isterler. Hakikatin ne olduğunun hiçbir önemi yoktur. Biliyor musunuz? Ben tersine hiç şahit olmadım. Yani hiçbir muhafazakardan beyaz Türkler için ellerinden bunca çekmelerine rağmen nefret suçu içeren bir kanaat işitmedim. Mutlaka vardır örnekler ama bunlar istisna kabilinden kalmaktadır. Ne diyelim? Allah uzun ömür versin ve bu esnada ıslah etsin. Markar Esayan, Akşam. Hilal Kaplan. Çin'e sorularım var. iki bin on dokuz yılının yirmi Aralık günü Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan şehrinde hastaneye başvuran zatürre vakalarında bir kümelenme olduğu fark edildi. İlk vakalar Wuhan'daki bir hayvan pazarıyla ilişkiliydi ve bu pazarda balık satıcısı olan kırk dokuz yaşında bir kadındı. İlk vakalar yeni tip koronavirüse işaret ediyordu ve Doktor Li Wenliang bunu meslektaşlarına hastalığın SARS'a benzediğini belirterek duyurdu. Ancak yönetim tarafından sert biçimde uyarılarak susturuldu. Li Wenliang ne yazık ki bir hastasından kaptığı virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Fuat Uğur'un Türkiye gazetesindeki yazısı böyle başlıyordu. Tam bu noktada bir ekleme yapmak istiyorum. bir Ocak iki bin yirmi tarihinde Çin'e bağlı Global Times gazetesinde yer alan bir haberin başlığı şöyleydi. Wuhan polisi, tanımlanamayan bir zatürre salgını olduğuna dair yalan haberleri yayan sekiz kişiyi tutukladı. Yani Çin'in bir Ocak'taki duruşu halen ortada yeni bir salgın olmadığı yönündeydi. Ve Aralık'ta başladığı düşünülürse en az bir aydır alınan bir önlem yoktu. Uyaranları tutuklatmak dışında. Aradan geçen iki buçuk ay sonunda ilk defa geçen hafta Çin, ülkede başka yeni kovid on dokuz vakasının tespit edilmediğini ilan etti. Şimdi aklıma takılan soruyu şöyle ifade edeyim. Wuhan şehri nüfusu on bir milyon. Bulunduğu eyalet nüfusu elli yedi milyon. Komşuları yirmi dokuz ila yüz milyon arasında değişen nüfuslar içeren beş eyalet. Wuhan'dan Çin'in pek çok şehrine Tianhe havaalanı var. Wuhan'dan Çin'in diğer yerlerine yolcu taşıma kapasitesi günde iki yüz elli bin kişi. Bu sadece bir ayda milyonlarca kişi demek. Ancak bu virüs Avustralya'ya, Amerika'ya, İtalya'ya ulaştığı kadar mesela başkent Pekin'e ya da ekonomik merkez Şangay'a nasıl ulaşmadı? yirmi yedi milyonluk Şangay'da sadece yaklaşık dört yüz vaka görüldü ve ölü sayısı tek haneli rakamlarda kaldı. Dünyadaki en yaygın iç yolculuk ağlarına sahip ülkelerin başında gelen Çin, nasıl sadece seksen bin vakayla bu virüsün üstesinden geldi?
Virüsün üstesinden gelindiyse Chongqing'deki Southwest Hastanesi önünde on Mart'ta çekilen kilometrelik uzunluktaki sıradaki insanlar hangi tedavi için bekliyorlar? Bu ve benzeri videolar yalan mı ya da başka tarihlerde mi çekildi? Çin'le Amerika arasında ticaret savaşlarının yanı sıra bir enformasyon savaşı yaşandığının da farkındayım. Sırbistan Başbakanı'nın Çinli doktorları ve tonluk sağlık malzemelerini havalimanında alkışlayarak karşılaması, Çin'in yardım ettiği elli dört Afrika ülkesi ve bazı Avrupa ülkeleri üzerinden imajını düzeltme çabasını da takdirle karşılıyorum. Fakat bu bazı soruların cevapsız kalacağı anlamına gelmemeli. Çin, tarihinin en kötü ekonomik şartlarından biriyle karşı karşıya. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri ilk kez bu çeyrekte ekonomik küçülme bekliyor. Geçtiğimiz iki ay üretim neredeyse durma noktasına geldi. Şayet tüm bu virüsü yendik mesajı ekonomiyi düzeltmeye ve uluslararası algıyı yükseltmeye yönelikse bunu da bilmeye hakkımız var. Öte yandan her yanda Çin'den hangi dersleri almalıyız makaleleri yayınlanıyor ve Çin virüsle mücadelede nasıl başarılı olduğu dünyaya anlatılıyor. En son Amerikalı uzmanlara internet üzerinden briefing verdiklerini duyurdular. Çin'de vaka çıkan evin ve hatta evin bulunduğu apartmanın mühürlendiğini, silah zoruyla ya da dronlar vasıtasıyla insanların karantinaya alındığını görmüştük. Demokratik ülkelerin bu kadar geniş zorlayıcılıktaki uygulamaları takip etmesi zor. Ancak ne tedbir alınırsa alınsın, virüsün Çin'in diğer eyaletlerine neredeyse sıçramamış oluşunu nasıl açıklayabiliriz? Uğur bu soruya Çinli makamlardan henüz cevap alamadığını söyledi. Doğrusu ben de nasıl açıkladıklarını merak ettiğim için paylaşma ihtiyacı duydum. Türkiye'de başarılı bir kamu diplomasisi sürdüren Çin Büyükelçiliğinden bir açıklama gelirse yayınlayacağım. Hilal Kaplan, Sabah.